Paran var mı?
Var abi, sağ ol.
Bana da sor.
Yemezler.
Bir 20'lik be.
Ya yürü oğlum hadi tamam. Sen önce borçlarını öde bakayım hadi.
Ne borcu?
Ne demek ne borcu ya? Sen geçen sefer benden 50 avro almadın mı?
Almadım.
Nasıl almadın ya?
Almadım tabii.
Aldım, bütün arkadaşlarıma yedin.
Hiç hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyorum. Senden hiç para almadım. 15 yıldır senden hiç para almadım.
Otobüs geldi. Hadi siz de geç kalmayın.
Bana bak. Bugün erken çıkacaksan unutma.
İzin alabilirsem çıkacağım.
Al. Beni hasta etme. Memleketten misafirler gelecek. Geç kalma, fena olur.
Tamam.
Kadir.
Tuttum.
Pass auf.
Mein Fehler. Bitte schön. Hat's geschmeckt?
Ja, sehr.
Buraya iki latte, iki Käsekuchen.
Peki, iki latte.
Niye izin aldın?
Türkiye'den misafirler geliyormuş.
Kim? Akrabalar mı?
Yok, ben tanımıyorum. Babamın ahbapları galiba.
Peki, ben de seninle çıkarım o zaman.
Halil lütfen sakın izin alma. Beraber çıkıyoruz sanırlar.
Menekşem, ben zaten sipariş götüreceğim. Yani senin arkandan çıkarım. Biraz birlikte oluruz.
Geç kalırım. Evdekiler çok tembih etti.
Menekşe, birazcık. Hem sana daha dün gece gördüğüm rüyayı anlatmadım.
<laughs> Ne gördün?
Bosna'daydık. Benim doğduğum evde. Sana evimi gezdirdim. Sokağımı gezdirdim. Komşularımızla tanıştırdım. <laughs> Babam ölmemiş. Annem... Herkes çok mutlu. Uzun uzun baktım sana. Doya doya saçlarını kokladım. Hiç kimseden korkmuyorduk. Kimseler yoktu. Saat yoktu. <laughs> Bizim orada bir köprü vardır. Mostar Köprüsü. Hani savaş zamanında yıkıldıydı.
Hı hı.
Şimdilerde yeniden yaptılar. Nişanlısına cesaretini ispatlamak isteyen erkekler düğünden hemen önce çıkıp köprüden suya atlar. Yani gelenektir. O köprüyü gördüm rüyamda. Ben köprünün üstündeyim. Gözlerim seni arıyor. Bulamıyorum.
Hı.
Sonra suya atlıyorum. Seni bulamayınca çırpınıyorum suda.
Macht eure Arbeit.
Hayırdır inşallah.
Danke. Ama arkada iki kişilik boş yer vardı.
Hı hı.
Babanlar görür, abinler görür. Bütün Berlin'in gözü üstümüzde tabii.
Das war von 1966 bis 67. Da waren viele von euch noch nicht auf der Welt und ich habe das mit Leib erlebt. Und wir können froh sein heute, dass wir diese schreckliche Grenze hinter uns haben. Berlin ist jetzt eine Stadt im Kernwesten, in Nordwestberlin ja. Und ich denke, was Sie hier gesehen haben von
Bozulacak o pasta.
Pasta?
dieser Stadt, Eindrücke sein kleine,
Pasta bozulmaz.
Geç kalacaksın. Siparişi zamanında teslim edemeyeceksin.
mehr kennengelernt sind. Auch wenn ich
Hiç önemli değil.
Bak İnge kovar seni. Zaten fırsat kolluyor evraklarını tamamlamadın diye. Yabancı polisine ihbar eder seni. Ortaya kaçak çalıştığın çıkar. Sınır dışı edilirsin valla.
Ben de giderim buralardan. Sen de beni bir daha göremezsin.
Allah korusun.
<laughs> Menekşe, ben gidersem üzülür müsün?
Üzülürüm. Vallahi bir sonraki durakta inelim de ben eve yetişeyim, sen de teslimatı yap bir an önce.
Teslimatın acelesi yok. Sen erken çıkacağım deyince cepten pastaneyi arayıp siparişi ben verdim.
Ne? Gerçekten mi?
Hı hı.
Ha bir de para mı vereceksin şimdi?
Birazcık riski fazla da olsa seni görmek için nelere katlanıyoruz.
Ja, Schiller, 5000 Punkte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.